Şey sıkıntı yok. Yani başka sıkıntı yok.
Sayın Bakanım, bu bölgede konteyner kent kurulmasına ilişkin çalışmalar başladı. Bu konudaki düşüncelerinizi ve nasıl bir konteyner kent olacak? Bilgiler verebilir misiniz?
Evet, Diyarbakır'da enkaz kaldırma çalışmalarının sonuna yaklaştık. Şu ana kadar iki enkazın tamamı kaldırıldı. Diğer enkazlarla ilgili çalışmalar da devam ediyor. Ee, pek çok vatandaşımız yaralı vaziyette kurtarıldığı gibi uzun süre geçmesine rağmen e, enkaz altından canlı çıkardığımız pek çok da vatandaşımız oldu. Ee, tabii bundan sonraki süreçte de dileğimiz enkaz altında canlarımıza sağ salimen ulaşmaktır. Büyük bir titizlikle çalışmalar sürdürülmektedir. Öte yandan e, oturulamayacak derecede olan yıkılan binalarla ilgili de burada yaşayan vatandaşlarımızın barınma sorunlarını bundan sonra kalıcı konutlar yapılana kadar veyahut da başka tür çözümler üretilene kadar geçici barınma merkezleri Diyarbakır'da oluşturuyoruz. Bunlardan bir tanesi konteyner kent, bir diğeri çadır kent ve onun dışında da başka tedbirler de alıyoruz. Şimdi bugün burada e, kurulacak konteyner kentin alanını hep beraber gezdik. E, şimdiden çalışmalar başladı. Burada altı yüz yetmiş beş konteyner kent kurulacaktır. Bunun altyapısı, üst yapısı tamamıyla vatandaşlarımızın rahat bir şekilde hayatlarını idame ettirecekleri standartlara göre yapılacaktır. Öte yandan biraz sonra da oraya geçeceğiz. Yine büyük bir çadır kenti ayrıca oluşturacağız. Bunun dışında da Diyarbakır Valiliği ve Koordinasyon Merkezi barınma sorununu uzun vadeli geçici sürede olsa karşılayacak başkaca da tedbirler geliştirmektedir. Bu tedbirleri somutlaştırdıkça vatandaşlarımıza paylaşacağız. Tekrar büyük geçmiş olsun diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.